Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2011 model Ford Fiesta. Normalde 2009-2012 arası Fiesta'lara cihaz takılmıyor arkadaşlar. Şu an Navimex'in yeni getirmiş olduğu özel bir cihaz var. Bu cihaz bu araçlara tam uyumlu. Direksiyon kumandamız çalışmaya devam ediyor. Ayrıca buradaki tuşlarımızı da yine kullanıyoruz. 2009-2012 arasındaki Fiesta'ların genel sıkıntısı direksiyon kumandası çalışmaması ve göğüsteki tuşların çalışmaması. Şu an Navimex'in getirmiş olduğu cihazda bunların hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Cihazımızın montajını yaptık ve kullanımını anlatacağız. Öncelikle geri vites kamerası montajı da yaptık aracımıza. Vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Yine direksiyon kumandamız söylediğim gibi aktif. Direksiyon kumandasından ileri geri parça atlatabiliyoruz. Ses açıp kısabiliyoruz. Veyahut da mod değiştirebiliyoruz. Şimdi cihazımızın kısaca kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi internetsiz kullanmış olduğumuz iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısı da gerek yok arkadaşlar. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapmamız yeterli arkadaşlar. Radyomuz var. Radyoda yine buradaki tuşlarımızı da aktif kullanabiliyoruz. Hafızadaki kanalları geçebiliriz. Ses açma kısmı yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine direksiyon kumandası üzerinden radyoda da ses açma kısmı, ileri geri frekans değiştirme aktif bir şekilde çalışıyor. Yukarıdan istersek hızlı arama da yapabiliriz. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek de aşağıda 6 tane kanalımız var. Nereye hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve gördüğünüz gibi kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Radyomuzdan geri çıktık. Müzik bölümü var. İçinde şu anda herhangi bir müzik dosyası olmadığı için açmıyor. Eğer müzik dosyamız olsaydı buradan direkt dosyalarımız ve şarkılarımız çıkacaktı dosyaların içindeki. Video bölümüne geçelim. Videonun kullanımı da aynı müzikle. Şu anda cihazımızın kendi dahili hafızasına atmış olduğumuz videolarımız var. Ayrıca cihazımızın tabii içine video ve müzik de atabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ekran üzerinden de ileri geri parça atlatabilirim. Yine tuş takımı üzerinden, göğüs tuş takımı üzerinden ileri geri parça atlatabiliyoruz. Veyahut da direksiyon kumandası üzerinden parça atlatma ve ses açma kısmını aktif bir şekilde kullanıyoruz. Cihazımızın 4x50 watt MOSFET çıkışı var. Orijinal teybine göre ses kalitesi %30, %40 daha performanslı ve daha iyi. Aynı zamanda DSP özelliği var. 30 band equalizer var ekranımız, cihazımızda.
Buradan da geri geldik arkadaşlar. Navigasyonu gösterdik, radyoyu gösterdik. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yapıyoruz ve artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapıyoruz. İstersek rehbere basarak burada rehberi de indirebiliriz. Rehberi indirirsek şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da geri geldik. Aynı zamanda cihazımızda CarPlay özelliği var. Eğer telefonumuz iPhone'sa direkt CarPlay uygulamasını cihazımızda aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi klima bilgilerini de veriyor. Bunlara kadar aktif çalışıyor arkadaşlar. Burada klima ile oynadığımız zaman da yukarıda klima bilgilerini aktif bir şekilde görebiliyoruz. Daha sonrasında internet bağlantısını göstereyim size. Çünkü uygulamalarımızın birçoğunu internet üzerinden kullanıyoruz. Ayarlara girdikten sonra, pardon, şuradan geri geldik. Ayarlara girdikten sonra ağ ve internete tıklıyoruz. Daha sonrasında kablosuz bölümüne gelip ağ arama yapmasını bekliyoruz. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar Google Chrome üzerinde gezinti yapabiliriz. Play Store'dan uygulama indirebiliriz. YouTube'dan video seyredebiliriz arkadaşlar. Google haritaları kullanabiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Easy Connect özelliği sayesinde internetini bağlamış olduğumuz telefonun ekranını yansıtabiliyoruz. Veyahut da internet üzerinden yine Yandex navigasyonu kullanabiliriz arkadaşlar. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Bu cihazın montajı yapılırken elektronik veya plastik aksamda kesinlikle oynama yapılmadı ve birebir orijinal soketlerine montajı yapıldı. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.